otuz üçüncü testimizin ikinci sorusundayız gençler. Bize yardımcı düşünce sorusu sormuş. Burada nereden anlıyoruz? Ulaşılamaz demesinden anlıyoruz. Bakırcılar Çarşısı ile ilgili hangilerine ulaşılamaz demiş. Hemen ilk cümleye bakıyorum. Gaziantep'in en eski yeri olduğu. Gaziantep'in en eski mekanlarından biri olan. En eski mekanlarından biri demek en eski mekanı demek değil. Dolayısıyla bire ulaşamam. Onlardan birisi diyor. En eskisi demiyor. Yani bire ulaşılamaz. Bir olmayan seçenekleri hemen şöyle yollayalım. Devam edelim. Şimdi bir kere iki, bakın burada da, burada da, burada da olduğuna göre zaten ikiye ulaşamayacağım kesin. Dolayısıyla buna bakmanıza gerek yok. O zaman ikiye de ulaşılamaz değil mi? Bunu da işaretledik. üçe bakalım. üçte ne diyor? Birden çok el sanatıyla uğraşıldı. Bakın burada ne diyor? Bakır ürünlerinin yanı sıra çarşıda başka el sanatı ürünleri de vardır. O zaman üçe ulaşılabilir. üçe ulaşılabilirse ben C'yi de atarım. Geriye ne kalır? Adana kalır. Benim cevabım da Adana olur.